Teraziye dönüyoruz. Her gün olduğu üzere Yatırım Kulübü'nü kapatırken yatırım uzmanlığı birim müdürü Mehmet Arın'la piyasa konuşalım biraz da. Mehmet Bey, bugün altın konuşarak yayına başladık. Altın konuşarak da bitirelim istiyoruz. Ne dersiniz? Dalgalanmalar neyin habercisidir? Bu fiyatlar bundan sonrasına ilişkin bize ne sinyal veriyor değerli metalde?
Brexit oylamasından sonra sermaye daha çok hepimizin takip ettiği gibi altına yönelmişti ve burada sert çıkışların olduğunu gördük. 1370 direncine kadar yükselmişti altın. Dün Avrupa Birliği'nde Avrupa Birliği Eurogrup toplantısından çok da fazla önemli bir açıklama çıkmadı ama yeni başbakanın, yani seçilmemiş başbakanın belirlenmesi biraz daha piyasalarda olumlu algılandı diyebiliriz. Ancak İngiltere'nin bundan sonraki yol haritasıyla ilgili beklentiler ve belirsizlikler hala devam ediyor. O yüzden altın güvenli liman olmaya devam ediyor. 1350 önemli destek noktası konumunda seyrettiğini görüyoruz. Şu anda da 1355 seviyelerinde devam ediyor. Bugün yine ABD'den açıklanacak olan FOMC üyelerinin konuşmaları olacak. Yine bunlara dayalı olarak da biraz daha piyasanın hareketlenmesini bekliyoruz. Yukarı yönlü hareketlerde 1363 ve 1371 önemli direnç noktaları. Bunu takip eden 1381 yine bizi bekliyor olacak. Geri çekilmelerde ise 1350'nin kırılmadığı sürece yukarı trendin devam etmesini bekliyoruz. Ama birkaç hafta içerisinde bir düzeltme hareketiyle 1308 görülebilir de beklentimiz devam ediyor.
Mehmet Arın, çok teşekkür ediyoruz. Teknik seviyeler